Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat. Bugün size cihazımdan bahsedeceğim. Cihazım Dualtron Achilleus 60 volt 35 amper 4648 wattlık bir cihaz. 11 inç dubleks lastikleri var. ABS, EBS, hidrolik, nat, fren ne ararsanız var cihazda. Cihaz çok dolu bir cihaz. En son sürümü. Zaten biliyorsun bunun bir önceki sürümde önde aydınlatması yoktu. Ve deki de zımparaydı. Şu an kauçuk gelmiş vaziyette. Ve EY4 ekranla beraber geliyor. Önceden EY3 ekranla geliyordu. Şu an EY4 ekranla beraber geliyor. Cihazıma güzel bir modifiye yaptım. Güzel bir aksesuar yaptım cihazıma. Cihazım şu an 670 kilometrede. Gayet memnunum. Herhangi bir sıkıntım yok. Cihazım maşallah var. Bana herhangi bir vida sıktırmadı. Cihazım gayet iyi. Şu an zaten balatalı da iyi. En az 1000 kilometre olması lazım balatanın değişmesi için. Cihazda herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle göstereyim size. Kendime ekstra bir ek olarak dediğim gibi aydınlatma bağladım. Aydınlatma da düğme bağladım. Sarı, beyaz, çakar ve düz olmak üzere. Onun üzerinde ekstra değişmediğim bir korna vardı. Şimdi dersiniz ki zaten Dualtron'da 30 voltluk bir korna ve aydınlatma var. Bunlara ne gerek var? Ya bunların bende ayrı bir anısı var. O yüzden atmak istemedim. Kendi farı da güçlü. Bunları da bağlamış oldum. O yüzden iki korna birden yapıyorum kendime bazen. Net uyum sağlasın diye. Çünkü bazen duymuyorlar bizi. Sonra fren manet koruma yaptım cihaza ekstra olarak. Cihaz herhangi bir zarar almasın diye. Güzel bir çanta almıştım. Çantamız da var. Size ekstra cihazdan bahsedeyim. Daha güzel görüntülerden olsun. Görüyorsunuz zaten şu an manyetik koruması da var. Manyetik koruyucular fren koruma için. EY4 ekranda bu oluyor zaten. Bilenler biliyor. Gayet güzel bir başarılı ekran. Cihaz bu zaten görüyorsunuz. Buraya bir kasa bağladım kendime. Buraya güzel bir kasa bağladım kendime. Bu kasayı ben Decathlon'dan almıştım. Güzel içine malzeme koymak için güzel bir aparatlar yaptım. Zaten gayet başarılı. Bunların aydınlatmasının pilini de kendi cihazın kendi pilinden almadım. Ekstra 11 volt 10 amperlik bir batarya yaptım. Ona bağladım. Zaten eldivenlerim de gayet korumalı, güzel. Güzel bir kilidim var. Kilit aslında pek aslında şöyle diyeyim mesela caydırıcı. Kısa zamanlarda olmak suretiyle kilitleyebilirsiniz ama uzun vadeli pek şey yapmıyor. Sağlıklı değil. Bunu zaten Temu'dan almıştım. Dizliğimi göstereyim size. Dizliklerimi de Temu'dan aldım. Güzel. Üzerimdekini de göstereyim size. Üzerimdekini de Temu'dan aldım. Güzel bir koruması var. Gayet başarılı.
Bunu da zaten Temu'dan aldım. Bununla beraber hoparlör tutucunu Temu'dan almıştım. Cihazım sarı olduğu için mümkünse sarıdan gidiyorum şu an. Damper düşünüyorum şu alta. Damper olacak. Onun da sarı bulabilsem sarı alacağım. Bulamazsam zaten karbon alacağım. Herhangi bir ilave bir şey yok. Cihaz çok güçlü bir cihaz. Kuvvetli bir cihaz. Ben bununla ortalama hız 50 ile 70 arasında gittiğim zaman 50 kilometre falan menzil aldım. Cihaz o zaman yeni olduğu için açılması lazımdı batarya falan. Kendine gelmesi lazımdı. Şu an yavaş yavaş kendini toplamaya başladım. Şu an herhangi bir sıkıntı yok cihazda. Şu an cihaz gayet başarılı. Olursa ekstra size ilave edeceğim zaten. Size bir şey daha göstermek istiyorum. Bu zaten normal Achilleus'larda yok biliyorsunuz. Bu Thunder, Storm Limited ve X Limited'lerde olması lazım. Onlarda var. Ben bunu aldım zaten üzerinde vardım. Güzel bir başarılı şu an. Zaten bu sinyal veriyor. Bu aydınlatmayı yakıyor. Bu gidonun ledlerini yakıyor. Şu an ledler kapalı. Şu an yanıyor ledler. Buna basınca dörtlü yanıyor. Bu zaten korna. Cihaz gayet başarılı. Ben Murat Gün. Yanımda değerli dostum Gökhan var. Gökhan'ımın cihazı da var. Dual, affedersiniz 10 Wom. Ona güzel bir cihaz alacağız. Bu cihaz da güzel. Gayet iyi bir cihaz. Satılık. İsteyen varsa iletişime geçebilir. Güzel bir cihaz. Buna da altına led bağlamıştık. LED'leri yanıyor. Altlarda ve yanlarda olmak üzere. Küçük bir aküden almıştık. Şu an cihaz 700 kilometrede. Zaten lastikler yeni değişti. Harika bir cihaz. Eğer ki isteyen olursa değerli dostum alabilir.
Yorumlarda.
Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Ben Murat Gün. Takipte kalın. Güzel içerikler sizi bekliyor.